Evet, şimdi K D T'de problemlerle ilgili kırk bir ve ellinci sorular arasını çözeceğiz. Başlayalım hemen. Eş güçteki dört işçi bir işi kırk sekiz günde bitirebilmektedir. O zaman sorarım sana. dört işçi kırk sekiz günde bitirirse bir işçi kaç günde bitirir? Hı? yüz doksan iki değil mi? Verdim bu cevabı. Niye? Bak şimdi arkadaşlar burada azalma yok mu? dört işçi kırk sekiz günde bitiriyorsa bir işçi daha fazla günde bitirmez mi? O zaman bak birisi azalıp diğeri artıyorsa aynı oranda azalıp aynı oranda artıyorsa o zaman ters orantı. E, ters orantıda biz bu şekilde çarpıyoruz. E ben bir ile soru işaretini çarparsam soru işareti, dört ile de kırk sekizi çarparsam yüz doksan iki günde bitirmiş olurlar arkadaşlar. Eş güçteki diyor ya, her birinin kapasitesi ne olsun arkadaşlar? X olmuş olsun. dört işçi olacağından dolayı bu şekilde dört x olacak. Tamam. Bu dört işçi işe başladıktan üç gün sonra iki işçi rahatsızlanıyor. O zaman bu dört işçi üç gün çalışırsa bak bir günde ne kadar yaparlar arkadaşlar? dört x. üç gün çalışacaklarsa dört x çarpı üç ne kadar yapacaklar yani? on iki x'lik bir işi yapacaklar. Tamamı yüz doksan iki x olmuş olsun. Bak her birinin kapasitesine x dedim ya. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bir günde dört x. kırk sekiz günde kırk sekiz çarpı dört x'ten yüz doksan iki x işin tamamı. Şimdi üç gün, üç günde bu dört işçi x, e, işin on iki x'ini bitirdiler. Kalan ne? yüz doksan iki x'ten ben on iki x'i çıkartırsam kalan yüz seksen x'lik bir işim var. Ee, ne diyor? İki işçi rahatsızlanıyordu. Bu iki işçinin yerine çalışma hızları işçilerin iki katı olan yerine iki tane işçi alınıyor. Diyelim ki bunlar rahatsızlandı. İki katı hızla çalışacaklarmış yeni gelenler. Dolayısıyla bunlar ne olacak? iki x'e iki x olacak. Buna göre tüm iş toplamda kaç günde bitmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar bir günde yeni işçilerle beraber iki, iki, dört, beş, altı. Bir günde altı x'lik bir iş yapılıyor. Değil mi? E peki benim yüz seksen x'lik bir işim var. Dolayısıyla bu kaç günde bitecektir? Ee, buradan kaç katı arkadaşlar? otuz katı. Birinde otuz katı ne olacaktır? otuz günde bitecektir. Ama hastalanmadan önce işçilerde biz kaç gün çalıştırmıştık? üç gün çalıştırmıştık. Yeni gelenler de, e, otuz günde bitirdi. Toplamda demek ki otuz artı üçten otuz üç günde bu iş bitmiş oluyor arkadaşlar. kırk ikiye bakalım şimdi. Aşağıdaki tabloda Mustafa ile Kerem'in A ve B işlerini tek başlarına bitirme süreleri verilmiştir diyor. Mustafa bakın tablo bu şekilde. Mustafa A işine, Kerem B işine aynı anda başladıktan sonra işini önce bitiren kişi diğerine yardım edecektir diyor. Ben şöyle A ve B işleri olmuş olsun. Bakın şu A işi olsun, bu da B işi olsun. Şimdi arkadaşlar Mustafa var, Kerem var. Yine Mustafa ve Kerem. Şimdi arkadaşlar on iki ve yirmi dört nerede işlenir? yirmi dörtte işlenir. O zaman ben A işinin kapasitesine yirmi dört x diyeyim. E Mustafa bunu on iki saatte yapacaksa demek ki bir saatte iki x'lik iş yapması lazım. E Kerem yirmi dört saatte yapacaksa demek ki bir günde x birimlik iş yapsın. yirmi dört x'lik birimi de yirmi dört x'te yapar. Şimdi benzer şekilde B işine odaklanalım. yirmi dört ile kırk sekiz nerede işlenecek? kırk sekizde. Bu B işine de kırk sekiz y diyelim. Mustafa yirmi dört saatte yapacaksa demek ki bir saatte iki y'lik iş yapıyor. Kerem de tamamını kırk sekiz saatte yapacaksa bir saatte y birimlik iş yapacak. Tamam. Ne diyordu? İkisi aynı anda işe başladıktan sonra diyor. Mustafa A işine, Kerem B işine. İşini önce bitiren kişi diğerine yardım edecektir. Şimdi Mustafa bakalım arkadaşlar. Mustafa A işine başlıyor. yirmi dört x bölü iki x'ten ne kadar sürede bitirir? on iki gün, on iki saatte bitirir. Doğru mu? Peki e, Kerem B işinde on iki saatte ne kadar yapar? Bak bir saatte Y birim yapıyor. on iki saatte on iki Y birimlik iş yapıyor değil mi? Peki Mustafa işi bitirdi mi? Vallahi Mustafa on iki günde işi bitirdi. İşi erken bitiren diğerine yardım edecekti. O zaman Mustafa burada çalışacak. Şimdi Kerem on iki saatte on iki Y birimlik iş bitirdi mi? Bitirdi. O zaman şu B işinde yapılması gereken ne kadarlık bir iş var? otuz altı Y'lik bir iş var arkadaşlar. Bunu Mustafa da artık işin içine dahil olacak ya. Bir saatte ikisi iki Y artı Y'den üç Y'lik kadar bir iş yapacaklar. Peki ne kadar saat çalışsınlar bilmiyorum. Soru işareti kadar. Dolayısıyla bak buradan Y'ler birbirini götürecek. otuz altıyı da üçe böldüğüm takdirde soru işaretini on iki olarak bulmuş olurum. A ve B işi toplamda e, toplam kaç saatte bitmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar ikinci iş yani B işi on iki saatte bitti. E, Mustafa tek başına zaten A işinde on iki saatte bitirmişti. on iki artı on ikiden yirmi dört saatte bu iş toplamda bitmiş oluyor. kırk üçe bakıyoruz şimdi. Bir iş yerinde bulunan iki farklı makineden A makinesi on dakikada altı ürün üretmekte ve her kırk dakikalık çalışma sonunda yirmi dakika kendini soğutmaya alıp üretim yapmamaktadır diyor. Şimdi on dakikada altı ürün üretiyorsa kırk dakika çalışacak. kırk dakikada ne yapacak arkadaşlar? Bakın dört katı var ya, o zaman altının da dört katı ne olacak? yirmi dört ürün. E sonrasında yirmi dakikada kendini soğutmaya alıp üretim yapmıyor. Demek ki kırk artı yirmiden altmış dakika değil mi? Yani bir saatte aslında yirmi dört ürün üretiyor. Kimden bahsediyoruz? A makinesinden. Şimdi B makinesine bakalım arkadaşlar. otuz dakikada yirmi ürün üretmekte ve her bir buçuk saat, e bir buçuk saat dediğimiz doksan dakika değil mi arkadaşlar? doksan dakika. Ne yapıyor? otuz dakika kendini soğutmaya alıp üretim yapamıyor. Şimdi otuz dakikada yirmi ürün yapıyorsa bakın doksan dakikada üç kat değil mi? yirminin de üç katı ne olacak arkadaşlar? altmış ürün.
Şimdi bir buçuk saatte altmış ürün yapacak. E otuz dakikada zaten çalışmayacak arkadaşlar bu. Bir buçuk artı e, yani doksan artı otuzdan yüz yirmi dakika. E yüz yirmi dakika dediğimizde zaten ne? iki saat. iki saatte ne kadarlık bir ürün yapacak arkadaşlar? altmış ürün. Anlaştık. Bu makine, bu iki makine her gün sadece sabah sekiz ile on sekiz arası saatleri arasında bu sistemle çalıştıklarına göre bu kadar ürün üretilmesi kaç gün sürer? E şimdi arkadaşlar demek ki bunlar bir günde sekizden on sekize kadar on saat çalışmıyor mu? Tamam. E o zaman A makinesi on saatte, bak bir saatte on, yirmi dört ürün üretiyorsa on saatte iki yüz kırk ürün üretmez mi? B makinesi bakın iki saatte altmış ürün üretirse on saatte e, üç yüz ürün üretmez mi? Ama ben şu anda bir günde çalıştıklarını buldum değil mi? Yani ikisi bir günde hem A hem de B ne kadar arkadaşlar? beş yüz kırk ürün üretiyorlar. Değil mi? Kaç günde? Bir günde. Tamam. Ne diyor? Ben bu kadar adet ürün üreteceğim. Yani altı bin dört yüz seksen ürün acaba kaç gün sürer diye soruyor arkadaşlar. Şimdi buradan doğru orantı var. altı bin dört yüz seksen ile biri çarparsam bu yapar. beş yüz kırk ile soru işaretini çarparsam da bu yapar. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Birer tane sıfır gitti. altı yüz kırk sekizi elli dörde böldüğüm takdirde ne olacak arkadaşlar? yüz sekiz iki defa var. Dolayısıyla soru işaretini on iki olarak bulmuş oluruz. kırk dörde bakalım şimdi. Hangi sayının yüzde otuzunun kırk fazlası aynı sayının yüzde kırkına eşittir? Şimdi yüzde ifadeleri geçtiği için arkadaşlar hangi sayının diyor ya, biz o sayıya ne diyelim? yüz x diyelim. yüz x'in yüzde otuzu ne yapar? otuz x yapar. Bunun kırk fazlası bu yapacaktır. Aynı sayının yani yüz x'in yüzde kırkı. yüz x'in yüzde kırkı da arkadaşlar kırk x değil mi? Buna eşit olacakmış. E buradan diğer atarsam kırk eşittir on x olacak. Her tarafı da ona böldüğüm takdirde x'i dört olarak bulurum. Dolayısıyla hangi sayının diyor diye biz o sayıya yüz x demiştik. X'i de zaten dört olarak bulduk. Dolayısıyla bizim sayımız neymiş? dört yüzmüş. kırk beşe bakalım şimdi. Bir spor merkezi futbol, yüzme ve basketbol alanında yaz kursu açmıştır. Bu kursa katılan öğrenci sayılarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Notlarımızı alalım. Futbol, yüzme, bir de basketbol arkadaşlar. Tamam. Şimdi basketbol kursuna katılan öğrenci sayısı futbol kursuna katılan öğrenci sayısının yüzde yirmi beş eksine eşittir diyor. Bakın basketbol futbolun yüzde yirmi beş eksine. O zaman e, ben futbola yüz x diyecek olursam basketbol bunun yüzde yirmi beş eksi ise arkadaşlar ne olacak? yetmiş beş x olmuş olacak. Şimdi futbol kursuna katılan öğrenci sayısı yani yüz x Yüzme ve basketbol kursuna katılan toplam öğrenci sayısının, şimdi ben bir yüzmeyi bilmiyorum ya, Y kişi katılsın. Yüzme artı basketbol ne olacak? Y artı yetmiş beş x olacak. Bunun toplam öğrenci sayısının yüzde ellisi kadarmış. E yüzde elli dediğimizde arkadaşlar bir bölü iki değil mi? Tamam. E buradan içler dışlar çarpımı yaparsam iki yüz x eşittir Y artı yetmiş beş x. yetmiş beşi diğer tarafa atacak olursam e, ne olacak arkadaşlar? Y değerini yüz yirmi beş x olarak bulmuş olurum. Bakın Y yerine ne yazıyorum? yüz yirmi beş x yazıyorum. Tamam. Bu üç kursa katılan toplam öğrenci sayısı iki yüz kırk. Bakın bunları toplayacak olursam ne oluyor arkadaşlar? iki yüz üç yüz mü? üç yüz x eşittir iki yüz kırk. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Birer tane sıfır gitti. altıya bölerim beş, altıya bölerim dört. Dolayısıyla ben beş x'i dört olarak buldum. Benden ne istiyor? Futbol kursuna katılan öğrenci sayısı. E, futbol kursuna katılan yüz x değil mi? E, bunu yüz x yapmak için arkadaşlar denklemi komple yirmi ile çarparım. Dolayısıyla yüz x eşittir yirmi ile de dördü çarptığım takdirde cevabımız seksen olarak gelmiş olacak. kırk altıya bakalım. Ahmet bir kırtasiyeden iki adet defter, üç adet kalem ve bir adet silgi alıp bu kırtasiyeye bu ürünler için kırk beş buçuk T L para ödemiştir. O zaman bir adet defterin fiyatı D T L ise iki adet alacak olursa arkadaşlar iki D T L ödeyecektir. Sonra üç adet kalem alıyor. Kalemin bir tanesinin kalemin fiyatı K T L olsun. üç tane alacaksa üç K T L ödeyecektir. Silginin fiyatı da S olsun. Zaten bir tane alıyor. Bu kadar ödeyecek. Bu ürünler için ne kadar ödemişiz arkadaşlar biz? kırk beş buçuk T L ödemişiz. Tamam. Bir adet kalemin fiyatı bir adet defterin fiyatının yüzde altmışı. Şöyle yapalım. Ne almıştı? Ee, kalem, defter ve silgi almıştı arkadaşlar. Şimdi bir adet kalemin fiyatı bir adet defterin fiyatının yüzde altmışı. Şimdi deftere ben yüz x diyecek olursam kalem bunun yüzde altmışı olacak ya, o zaman ne olacak arkadaşlar? altmış x olacak. Bir adet silginin fiyatının ise yüzde seksenidir. Silginin fiyatını bilmiyorum. Y diyelim onu da. Bakın defterin fiyatı, kalemin fiyatı, kalemin fiyatı altmış x. Ne olacak? Silginin fiyatının yani y'nin yüzde sekseni kadar olacakmış arkadaşlar. Buradan y değerini bulacağız. Birer tane sıfır gitti. ikiye bölersem üç, ikiye bölersem dört. dörtte de yüzü sadeleştirirsem yirmi beş olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsam yirmi beş ile üç x'i çarparsam ne olacak arkadaşlar? Y değerini yetmiş beş x olarak bakın burada bulmuş oluruz. yetmiş beş x.
Şimdi K, e, burada D yerine yüz x yazacak olursam iki çarpı yüz x'ten ne oldu? iki yüz x artı K yerine altmış x yazacak olursam üç çarpı altmış x'ten yüz seksen x artı silginin yerine de yetmiş beş x yazacak olursam burası kırk beş buçuk oldu. iki yüz, üç yüz seksen, yetmiş beş daha dört yüz elli beş x eşittir kırk beş buçuk. E, dolayısıyla x'i buradan ben bir bölü on olarak bulurum. Bir defterin fiyatı. E, bir defterin fiyatına ben yüz x demiştim arkadaşlar. X'i de bir bölü on olarak buldum. yüz ile onu sadeleştirirsem ne olacak? on T L gelmiş olacak. kırk yediye bakalım şimdi. Aşağıda şekil birde ekran uzunlukları yirmi santim ve otuz santim olan dikdörtgen biçimindeki bir tablet ile bu tabletin ekranı üzerinde bulunan iki fotoğrafın görseli verilmiştir arkadaşlar. Şekil bire bakıyorum. otuza yirmi değil mi? Tamam. Şekil birdeki A fotoğrafının alanı B fotoğrafının alanından yüzde yetmiş beş fazladır. Alandan bahsediyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki kısa kenara kısa kenara ben ne diyeyim? Ee, A diyeyim arkadaşlar. Şurası şu uzunluk zaten ne? yirmi olarak verilmiş. O zaman şunun alanı ne olacak? yirmi ile A'nın çarpımından yirmi A gelmiş olacak. Peki burada tamamı otuzdu ya. O zaman şuradaki geri kalan parçaya otuz eksi A olacak. Şunun alanı A'nın alanı ne olacak? Ee, yirmi çarpı otuz eksi A olacak. Bu A'nın alanı bu B'nin alanından ne kadar fazlaymış arkadaşlar? yüzde yetmiş beş fazlaymış. O zaman şunları biraz daha ayıralım şöyle. Evet. Bundan yani yirmi A'dan yüzde yetmiş beş daha fazlaymış arkadaşlar. O zaman bu şekilde yapabiliriz. Bakın hepsinde yirmiler ortak olduğundan dolayı yirmileri bir sadeleştirelim. Ee, yine yirmi beşe böldüğüm zaman yedi, yirmi beşe böldüğüm zaman dört olacak. Payda eşitleme işlemi yapacak olursam dört A artı yedi A'dan on bir A bölü dört oldu. Eşittir. Ee, otuz eksi A. İçler dışlar çarpımı yaparsam yüz yirmi eksi dört A oldu. Buradan on beş A eşittir yüz yirmi. Her tarafı on beşe bölersem A değerini sekiz olarak bulmuş oluruz. Benden x değeri isteniyor. Şimdi A değeri dediğimiz arkadaşlar şurası değil mi? Bakın burası neymiş? sekizmiş. Devam edelim şimdi. Daha sonra A ve B fotoğraflarının kenar uzunlukları yüzde elli oranında kısaltılarak ikisini de kısaltacak arkadaşlar. O zaman bak ben bu sekizi yüzde elli yani yarısı kadar kısaltırsam şu şekil ikideki arkadaşlar şu kısa kenar ne olmuş olacak? dört olmuş olacak. E bunun tamamı zaten otuz değil miydi? Evet. E otuzdan dördü çıkartırsam da geriye yirmi altı kalmış olacak arkadaşlar. Bence bu güzeldi.
kırk sekize bakalım. Aşağıdaki tabloda bir anaokulunun çalışkan arılar, mavi bulutlar ve sarı papatyalar sınıfında bulunan öğrenci sayıları ve bu üç sınıfta bulunan toplam öğrenci sayısına göre yüzde oranları verilmiştir. Buna göre çalışkan arılar sınıfındaki öğrenci sayısı mavi bulutlar sınıfındaki öğrenci sayısından kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar yüzde otuza on iki öğrenci mi gelmiş? Bak yüzde otuza on iki öğrenci denk gelmiş. E o zaman bak yüzde kırka kaç öğrenci gelir? Bakalım. Bak bunun bir tane sıfırları gitti. üçün dört katı on iki. dördün dört katı da ne olacak arkadaşlar? on altı olacak. Dolayısıyla buradaki öğrenci sayısı on altı olacak. Şimdi şuraya baktığım zaman kırk ile otuzun toplamı ne arkadaşlar? yetmiş. yüzde yetmiş. O zaman geriye yüzde otuz kalmıyor mu? Demek ki şurası da ne olacak? otuz. E yüzde otuza zaten on iki öğrenci geliyordu. Ama burası da ne olacak? on iki olmuş olacak. Bu bundan kaç fazladır diye soruyor. Tabii ki dört fazla olmuş olacak. kırk dokuza bakalım şimdi. Aşağıda halı, halı kilim dokuması yapan Ömer Usta'nın e, dokumasını yapacağı bir halının görseli verilmiştir diyor. Tamam. Ömer Usta'nın dokuyacağı bu halıda on beş sarı renkli motif olup her sarı renkli motifin kenar uzunlukları yirmi santim olan kare şeklindedir. O zaman şuranın bir uzunluğunu bir bulalım arkadaşlar. Şimdi bu yirmilerden kaç tane var? on beş tane var. Tamam. Artı ben şimdi bunun tamamının uzunluğunu bulacağım. Şimdi arkadaşlar halıyla bitmiş. Bu desenle başlamış, desenle bitmiş ya. Tamam. O zaman şuradaki aralarındaki boşluklara bakıyorum. Bak şöyle desen, boşluk, desen. Bak desenle başlayıp desenle bitiyorsa e, boşluk iki tane desen varken bir tane de arkadaşlar boşluk var. Yani boşluk sayısı desen sayısının bir eksi oluyor. Bunlardan çokça bahsettik. E, o zaman on beş tane desen varsa, değil mi? Motif varsa on dört tane de bir eksiği kadar da boşluk olacak. E şimdi her bir boşlukta yirmi santim değil mi? O zaman on dört tane yirmi olacak. Artı bir de şu baştaki ve sondaki on santim var. Yani yirmi santim var. Dolayısıyla burası kaç oluyor? üç yüz. on dört ile yirmiyi çarparsam iki yüz seksen. Burası da arkadaşlar yirmi ile de toplarsam yine üç yüz olacak. üç yüz üç yüz daha altı yüz santim. Ben şimdi neyi buldum arkadaşlar? Halının uzunluğunu bulmuş oldum. Yani şuradan şuraya kadar olan mesafe. Neymiş? altı yüz santimetreymiş. Tamam. Motifler arası uzaklık yirmi santim. İlk ve son motifin halının uçlarına olan uzaklığı on santimdir. Tamam. Buna göre Ömer Usta motifler arası uzaklık ile ilk ve son motifin halıya olan uzaklığını değiştirmeden, tamam, motifler arası uzaklık yine yirmi olarak kalacak. Buralarda on santim on santim kalacakmış. Her bir motifin kenar uzunluğunu yüzde elli oranında artırdığında aynı halıya kaç motif sığar diyor. Şimdi burası yirmi santim ya. Ben bunun bir kenar uzunluğunu on santim artırmayacağım mı? yüzde elli demek yarısı demek değil mi? yirmiyi on artırırsam otuz olacak. Peki Böyle kaç tane motif olacak bilmiyorum ki. K tane olsun. E, K tane motif varsa K eksi bir tane boşluk yok mu? E, bunların arası zaten yirmi santimdi. E şimdi on santim buradan, on santim de buradan, bir yirmi de burada var arkadaşlar. Bu halının uzunluğunu verecek. E, halının uzunluğu zaten altı yüzdü. Değil mi? Şimdi buradan otuz K artı, şunu diğer tarafa atalım. yirmi çarpı K eksi bir ya eşittir beş yüz seksen yapacak. Şimdi birer tane sıfır sadeleştirelim hepsinden. Şöyle şuradaki dağıtma işlemini de bir uygulayalım. üç K artı iki K eksi iki eşittir elli sekiz. üç K ile iki K'yı toplarsam beş K yapacak. Eksi ikiyi karşı tarafa attım altmış. Her tarafı beşe bölersem de K on iki olacak. Ben zaten K olarak ne demiştim? Motif sayısına demiştim arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Evet, ellinci ve bugünün son sorusuna bakalım. Bir markette iki üründen birincisi A T L, ikincisi B T L'ye mal edilmiştir. Birinci ürün yüzde yirmi zararla, ikinci ürün yüzde kırk karla satılmıştır. A ile B arasında da böyle bir bağıntı olduğuna göre diyor bu marketteki tüm ürünlerin satışından elde edilen toplam kar yüzdesi kaçtır? Şimdi yüzde ifadeleri olduğundan dolayı bak ben burada A'nın e, üç ve üçün katı, B'nin de iki ve ikinin katı olduğunu biliyorum ya. O zaman A'ya ne diyeyim arkadaşlar ben? üç yüz diyeyim. Niye? Yüzdesini alması kolay olsun diye. Şimdi üçün katları oluyor ya. Şimdi üç yüz de üçün katıdır sonuçta. B'ye de ne alayım arkadaşlar? O zaman iki yüz almış olacağım. Şimdi A'ya üç yüz alırsam iki yüz çarpı üç yüzden bak burası altı yüz yapar ya, altı yüz eşittir üç B ise her tarafı üçe bölersem B'yi iki yüz olarak bulmuş olurum. Tamam. Şimdi e, birinci ürün yani A T L yüzde yirmi zararla. Şimdi arkadaşlar A T L yani üç yüz T L yüzde yirmi zararla satarsam yüzde seksene satmış olmam mı? Evet. Dolayısıyla bak şunları sadeleştirdiğim zaman üç olacak. üç çarpı seksenden de iki yüz kırk T L olmuş olacak. İkinci ürün yani B T L neydi o? iki yüz. Bunu da yüzde kırk karla. yüzde kırk karla satarsam yüz kırk bölü yüze satmış olurum. E dolayısıyla bak bunları sadeleştirirsem iki, yüz kırk ile de ikiyi çarparsam iki yüz seksen T L yapmış olacak. Tamam. Bu marketteki tüm ürünlerin satışından elde edilen toplam kar yüzdesi. Ya şimdi ben normal şartlar altında maliyetleri üç yüzde iki yüz değil miydi? Maliyet fiyatı ne olacak? üç yüzde iki yüzün beş yüz T L olacak. Şimdi karlı ya da zararlı satışları da arkadaşlar bu şekilde değil mi? Bunların ikisini toplayayım. beş yüz yirmi T L. Şimdi toplam kar yüzdesi. Bak maliyet buydu. Satış fiyatı da bu oldu. beş yüzde ne kadar kar oldu? beş yüzde yirmi kar oldu. Değil mi? yirmi T L kar oldu. Bana yüzdesini soruyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın beşte biri değil mi? yirminin de beşte biri ne yapacaktır? dört yapacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.